Arkadaşlar merhaba. Daha önceki derslerimizde kurulumu anlatmıştık. Menüler eklemiştik fakat ben temiz bir kurulum yaptım. Şimdi içerik türleri ve içerik tipi eklemeye göreceğiz. Bunun için yapı kısmında içerik türlerine geliyoruz. Daha önce makale ve temel sayfa üzerine işlemler yapmıştık. Şimdi içerik türü ekle diyoruz. Örneğin biz temalar diye bir kısım oluşturalım. Bu makine adını e, Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim. İşte diyelim ki temalar buradan eklenmektedir diyelim. Daha sonra başlık kısmı bu şekilde olsun. E, gönderi yani içeriğimizi oluşturmadan önce ön izleme zorunlu mu olsun, hiç mi olmasın, yoksa seçime bağlı mı olsun diyoruz. Daha sonra yayında ve ana sayfada yükseltilmiş. Eğer bütün te eklediğimiz temalar ana sayfada istemiyor isek bunu kaldıracağız. Aynı zamanda eğer kullanıcılara yani misafir kullanıcılara bir içerik türü açtığımızda bunu onayını istiyorsak bu yayında kısmını da kaldıracağız. Yani kişi içerik türünü eklediğinde bu kısım aktif olmayacak. Ta ki ne zaman yönetici yayında yani yayınla dediğinde aktif olacaktır. Ama biz şimdi kendimiz eklediğimiz için yayındayı seçelim. Aynı zamanda ana sayfada olsun. Çoklu dil desteği e, Drupal'da birden fazla e, dil yüklediğimizde İngilizce, Almanca, Fransızca gibi burada bu içerik türünde birden fazla dil seçeneği çevirme kısmı olacak. Daha sonra yazar ve tarih görünsün mü kullanıcı? Onun haricinde yorum kısmı, yorumlar açık, kapalı veya gizli olabiliyor. Açık veya kapalı diyebiliriz. İşte her sayfada kaç yorum olsun, yorumlar ön izlensin mi? Onun haricinde menü ayarları. Peki bu menü ayarları nedir? Biz e, içerik türünü devamlı eklediğimizde bir sayfada sıra sıra işte yeni makaleler çıkacaktır. Fakat e, oldu ki işte ekstradan bir makalemiz var, bir yazımız var. Bunu menüye eklemek istediğimizde e, yani içerik ekle kısmında menü dediğimizde ana menü sadece çıkacak. Ama onun haricinde biz kendimiz menü kısmı oluşturup e, mesela nedir? İşte benim seçtiklerim adında bir menü oluşturduk. E, bu menü benim seçtiklerimde işte önemli bir makaleyse oraya seç ekleriz. E, o menü nerede göründüyse işte e, kullanıcılara da görünecektir. İşte biz gezintiyi de seçelim. Birazdan eklerken görürüz. X M L sisteme eklemiştik. Include diyoruz. İşte burada e, özellik, öncelik veriliyor. İşte sıfır beş normal, işte bir en önemlisi. İşte sıfıra doğru geriye gidiyor. sıfır beş olarak kalsın. Daha sonra kaydete alanları ekle diyelim.
Şimdi üst kısmı görelim. Düzenle kısmı zaten az önce gördüğümüz kısımda. Sıra sıra gideceğiz. Alanları yönet. Alanları yani field dediğimiz Drupal'daki e, bizim çokça kullandığımız yapıya geldik. Öncelikle X M L sitemap ve U R L yol ayarları yani e, Petauto'u daha önce de diğer dersimizde e, anlatılmıştı. Bunlar çok önemli olmasa da işte başlık ve body yani açıklama kısmı burada. Biz onun haricinde buradan yeni alan ekle diyoruz. Yeni alan eklendi, önce türünü seçelim. Örneğin buranın resmi olsun. Burada da resim türü resim olarak çıkıyor. Bunun e, haricinde Color Box gibi e, resim seçenekleri de burada mevcut olarak görünüyor. İşte ne diyelim? Resim dedik. Gördüğünüz gibi bu field resimde de yine e, Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim. Daha sonra kaydet diyelim. Onun haricinde işte her zaman bir resim varsa, yani örneğin nedir? E, firmalara ekliyoruz. Firmalarda bazı firmalar logosu vardır, bazılarında yoktur. Buradan bir e, kendimiz resim seçeriz ve devamlı eğer resim eklenmediyse bu direkt görünmektedir. Ondan sonra yine alan ayarlarını kaydet diyelim. Geçelim. Zaten sekme sekme ilerlemekteyiz. Şimdi de geldik. Resim e, her zaman olsun mu dediğimizde gerekli alan. Eğer biz e, kullanmıyorsak, yani kullanıcılar buraya resim ekliyorsa burada istediğim bir açıklama yazabiliriz. Örneğin nedir? İşte sekiz megabayt ve JPEG diyorum. JPEG istiyorum yazalım. Yani dosya sekiz megabayt ya da iki megabayt diyelim. Ama normalde bizim e, limitimiz sekiz megabayt ama buradan değiştirebileceğiz. Onu da göreceğiz. İşte ne diyelim? Çok fazla kasmaması için iki megabayt diyelim. Daha sonra verilen uzantılar, işte dosya klasörü, ayrı bir dosya eklemek istiyorsak, işte buradan diyoruz en yüksek çözünürlük. İşte ben buradakini kopyaladığımızda işte en yüksek çözünürlük bu olacaktır. Daha sonra maksimum dosya büyüklüğünü iki megabayt diyelim. Daha sonra alt alanı etkinleştir dedim. Genellikle işte Google'da resimlerin alt alanı yani alt kısımları zaten de söylüyor. Arama motorları ve ekran okuyucuları tarafından kullanılabilir diyor. Yani resim görmediğinde alt kısmı yani alt açıklamayı görecektir. Daha sonra resim stili ön izle diyor. Şimdi burada e, küçük, orta ve büyük şekilde üç adet resim stili var. Bunlar nereden düzeltiliyor dersek işte yapılandırma kısmında Resim stilleri mevcut. İstersek biz de ekstradan burada medya kısmında resim stilleri mevcuttur. İşte biz de ekstra, e, ekstradan istersek bir stil ekleyebiliriz ve istersek de değiştirebiliriz. Onun haricinde kaç tane resim ekleyelim? Evet, bir, bir e, içerik için bir tane ekleyebiliriz. Daha sonra kaydet diyoruz. Şimdi onun haricinde daha önce e, taksonomide neyi oluşturmuştuk? Kategori oluşturmuştuk. Ondan sonra burada seçim listesi diyorum. Yine kategori ekle diyorum. Kaydet diyelim. İşte sözlük yine geldi. Kategori sürümü. Kategoriyi seçelim. Evet, gerekli olsun. Yine bir tane. Evet, daha sonra da sürümü seçelim. Yine terim olarak ekledik. İstersek sürümü e, liste metin olarak da ekleyebiliriz. Fakat ben arşivlemek amacıyla yine seçim listesini şurada e, radyo buton olarak seçelim. Sürüm diyelim. Şuradan da bunu değiştirelim. Türkçe karakter kullanmadan kaydet diyelim. Yine burada sürüm dedik e, sözlüğümüze. Yine gerekli olsun. İşte burada yedi ile sekiz eklemiştim. E, kaydet diyelim. Ondan sonra arama motorları için en çok kullanılan e, etiketleme, yani meta tagler, meta tag de demeyelim aslında. E, bu konuyla ilgili linkler diyelim. Etiketleme seçeneğini seçelim. Daha sonra da başlık etiket olsun. Kaydet diyelim. Evet, burada da yine sözlük etiketler, yani o sözlüğe kaydolacak. Burada da <clears throat> gerekli alan, evet, illaki eklensin. Burada sayıyı istediğimiz kadar da artırabiliriz ama yani çok fazla aşırı eklemekte de fayda yok. İçerisine benzer olan kelimeler eklememizde fayda var. Ben beş tane diyorum. beş tane eklememiz yeterli. Şimdi nedir? İşte hemen hemen ekleyebileceğimiz her şeyi ekledik. Bir de burada ekleme kısmında düzenleme yapalım. İşte ne diyelim? Başlıktan sonra resim ekleyelim. Ondan sonra kategoriyi seçelim. Sürümü seçelim. Sonra açıklama, en sonunda etiketlere girelim. Çünkü X M L ile U R L'yi çok kullanmayacağız. Otomatik zaten ayarları mevcut. Kaydet dedik. Bu ekleme kısmındaki sıralamaydı. Şimdi bir de burada <clears throat> görünüm var. Şimdi şöyle bir şey gösterelim. Mesela içerik ekle dediğimizde nedir? İşte nedir? Makale, temalar, temas, temel sayfa gelmişti. Şimdi biz temalar oluşturmuştuk.
Evet, açılsın. Evet, gördüğünüz gibi sıralama başlık, resim, işte kategoriler, bir de sürüm, açıklama gibi etiketlerden en sonunda. Daha sonra da bunlar nasıl görünsün? Bir de böyle bir seçeneğimiz var. Şimdi bir seçenek seçelim. Nedir işte? Drupal'ın resmini yükle diyelim. Evet, Drupal'ın resmi yüklendi ve göründü. Alternatif metini ilerleyen derslerde görebiliriz. İşte e, token eklentisinden otomatikmen e, site başlığını falan da ekleyebiliriz. Biz diyelim Drupal olarak yazalım. Ondan sonra Drupal Bootstrap diyebiliriz. Zaten onu kullanıyorduk. Daha sonra işte tema kısmında yedi ve sekiz fark etmez. İşte diyelim Drupal yedi Bootstrap teması. Daha sonra etiketlere gelelim. Etiketlerde işte nedir? Bootstrap üç nokta sıfır diyelim. Drupal responsive diyelim. Drupal temas gibi. Gördüğünüz gibi zaten üç tane ekledik. Açıklamalarımız, içerik kısmımız burada. Şimdi ilk içerik türünü oluştururken ben demiştim ki iki tane menüyü ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi eğer gezintiyi eklemeseydik sadece ana menü görecekti, görükecek. Burada istersek ana sayfa çıkıyor. Biz eklemeyelim. Daha sonra yine X M L görünecek. U R L yol, yol ayarlarında ise buradaki var olan ayarlar mevcut olacak. Daha önceki dersimizde de zaten anlatılmıştı. İşte gördüğünüz gibi içerik, e, içeriğin başlığı gelecek. Eğer Türkçe karakter sıkıntısı varsa buradan ayarlardan bu seçeneği aktif edelim. Neyse biz daha sonra sürüm bilgisi, yani yeni bir sürüm kaydı oluşturalım mı ya da yorumu aktif edelim mi? Çünkü birçok seçenek bu içerik türü eklerken görünecek. Daha sonra ana sayfada yükle diyor. İstersek ön izleyebiliriz, istersek kaydedebiliriz. Biz kaydedelim. İşte ne oldu? Göründüğümüz gibi alt alta geldi. Şimdi artık görünümü yönet kısmına gelelim. Burada body kısmı var. Resim, kategori. Gördüğünüz gibi eklediğimiz alandan biraz farklı. Yani açıklama gördüğünüz gibi yukarıda şu an. Biz ne yapacağız? Resmi yukarı alacağız. Kategori. Ondan sonra sürüm, ondan sonra açıklama. Bunun haricinde de etiket kısmı diyor. Etiket dediği yani başlıkları Şöyle göstereyim. Yani başlığı üst kısımda gördüğünüz gibi. Alt alta. Biz bunu ne yapalım? Resmin etiketi olmasın. Resim diye yazmasına gerek yok. Kategoriler satır içi, sürüm satır içi. Yine body'de de açıklamada olmasın. Etiketlerde de satır içi olabilir. Daha sonra biçimi resim diyor. Şimdi resmin de özelliğini değiştirelim. Biz e, eklediğimizde burada göründüğü gibi özgün resim görünecekti. Fakat biz küçük olarak gösterelim. Daha sonra hiçbir şey diyelim. Yani içerik resme tıklanınca bir şey e, tekrar aynı içeriğe gelmesin. Neden derseniz çünkü bu ön tanımlı kısım. Biraz sonra da özet kısmını göreceğiz. Güncelle diyelim. Onun haricinde yine kategoriler bağlantılı mı olsun, düz olarak mı? Yani biz burada gördüğünüz gibi <clears throat> burada tıkladığımız an işte nedir? Kategori temel, temalar kısmına girecek. Burada da yedi sürümünde, yani diğer bütün yedi sürümü işaretlenmiş e, içeriklere gidecek. Bu kısımda istersek değiştirebiliriz. Yine sürümle bağlantı olsun. Body zaten ön tanımlı. Yani onu seçilmişti zaten. Etiketler de bağlantılı olsun. Kaydet diyelim. Ondan sonra sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi içerik değişti. Ne oldu? Resim küçüldü. Ondan sonra bunlar yan yana geldi. Açıklamalar. Sadece etiketler kısmında birkaç tane C S S uygulaması yapacağız. Onu da zaten tema kısmında anlatacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra özet kısmına geçelim. Özet kısmı nedir? Şu an biz sayfanın içine girdik. Fakat ana sayfaya geldiğimizde gördüğünüz gibi sadece açıklama ve başlık mevcut. İşte gördüğünüz gibi burada sadece açıklamayı aktif etmiş. İşte biz ne yapalım? Bunu kaldıralım açıklamayı. E neyi koyalım? Resmi koyalım. Resim hidden'dı. E, pardon. Resim diye seçelim. Yine etiketi olmasın. Özgün resim olmasın. Ne olsun? Yine yüzde yüz olsun. İşte bu sefer içerik kısmına, yani resme tıklayınca içeriye gelsin. Bunun haricinde göstermek isteyeceğimiz bir şey varsa gördüğünüz gibi burada gizlinin üst kısmına geçirmek zorundayız. İşte yine sürümü de gösterelim. Yani e, Drupal nokta org'un kendi sitesinde de bu şekildeydi. Buna benzer yapıdaydı. İşte yine gelelim ana sayfaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi ne yaptı? Özet kısmı da istediğimiz gibi burada yine satır içi kısmını alalım.
Yine ana sayfa diyelim. Gördüğünüz gibi hepsi yan yana geldi. Şimdi görünüm yönet kısmından sonra yorum alanları. Yani yorum alanlarına yazar ve konu. Şurada görelim. Yazar zaten e, ben giriş yaptığım için direkt ismim görünüyor. Daha sonra konu, e, yazı ve ondan sonra da kaydet diyoruz. Bunun haricinde bir şey eklemek istiyorsak işte nedir? E, ne olabilir? Yani bir e, resim dosyası eklemek istiyorsak yorumumuza ya da bir sayı, bir e, açıklama onun haricinde ya da bir link eklemek istiyorsak buradan ekstradan oluşturabiliyoruz. Yine buradan oluşturduğumuz kısımda da nedir? Burada yine yorumun görünümü. Yani biz resim ekledikten sonra özgün resim eklesin, yoksa işte yine buradan e, resmimizi eklediğimizde e, o resmin resim stillerini yani yüzde yüz piksel gibi bir değere getirebiliriz. Arkadaşlar içerik türleri bu kadar. Bir diğer dersimizde de bunu views olarak e, göstermeyi anlatacağız. Herkese teşekkürler.